Kalemini konuşturdu. Kalemi nerelere değiyor? Kalemi konuşturan kim? Nerede biliyor musunuz? Kalemi kimler için nerede nasıl kullanmış? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun, sosyal medya Facebook sayfamıza katılın, yeni gelişmelerden bilginiz olsun, bizi takip ediniz. Kara kalem sanatçısı Dilek Çağımlı, uluslararası sergilere katılarak aldığı altın ödüllerle Kütahya'yı yurt içinde ve dışında başarı ile temsil ediyor. Kütahya'da faaliyet gösteren Uluslararası Germiyan Kültür Derneği'nin üyesi kara kalem sanatçısı Dilek Çağımlı, katıldığı sergilerden altın ödül almayı başardı. Çağımlı'ya katıldığı Europa Arts Contest, Arjantin International Arts Book, Arts Master International Turkey, Roma International Arts Work, Altın Eller Arts Work isimli uluslararası sergilerden altın ödül aldığı açıklandı. Mutluluğunu dile getiren Çağımlı, kara kalem çalışmalarımla karma sergilere Uluslararası Germiyan Kültür Sanat ve Bilim Derneği ile birlikte katılımlar yapıyorum. Dernekteki hocalarımdan akrilik ve yağlı boya resim tekniği kursu görüyorum. Yurt dışı sergilerine katılım ve hazırlıklar yapıyorum. Yurt dışından ödül alan eserlerimi gözüm gibi saklıyorum, dedi. Kara kalem sanatçısı Çağımlı ayrıca şunları söyledi.
Hedefimde ressamlık var. Güzel el sanatlarını şey yapmaya çalışıyorum işte, değerlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı, hı hı,
Babamdan. Babam da yetenekleri vardır.
hı hı.
Ondan gelmiş bana da yani.
Kaç yıldır bu çalışmayı yapıyorsun?
Bir yıldır bu çalışmayı yapıyorum ben. Tabii şehir dışı, yurt dışında açmayı düşünüyorum.
Yaptığın eserlerden bahseder misin biraz?
Yaptığım eserler kara kalem çalışması, yağlı boya üstüne yapmaya çalışıyorum şu anda. Başlayacağım.
Kara kalem çalışmasında işlediğin konular nedir yani tema olarak?
İşlediğim tema olarak portre, doğa manzaraları, öyle yani.